Arkadaşlar herkese merhaba. Foreks Forum TR'nin hazırlamış olduğu günün analizi programında canlı yayında birlikteyiz. Haftanın son günü, gün ortası canlı yayını diyelim. Bildiğiniz gibi sabahleyin de bir canlı yayın yapmıştık ki inşallah bu fırsatları yakaladıktan sonra bu yayınları günde 2-3 hatta gün ortasında önemli gördüğüm zamanlarda da tekrar edeceğiz arkadaşlar bu canlı yayınları. Şimdi gün ortasında paritelerde neler var? Önümüzde biliyorsunuz bir saat 15.30'da Amerika'dan gelecek olan bir 3 yıldızlı veri var. Onun haricinde çok önemli bir veri yok akışta. Ancak pariteler sabahki bıraktığımız yerlerden itibaren şimdi neredeler, ne yapıyorlar diye aslında kısaca şöyle bir baktığımda aslında sabah yaptığımız canlı yayın yerine doğru <laughs> gelmiş gibi görünüyor pariteler. Burada özellikle Euro dolarda bugün sert bir hareket düşüş. Pound dolarda ve pound yen'de çıkış ardından bir düşüş. Yani sabahki yayın yaptığımız yere gelmiş gözüküyorlar. Yine hatırlatmasını yapayım. Chat sayfamız ve WhatsApp grubumuzdan müsait olan arkadaşlar hangisi daha kolayına geliyorsa bize ulaşabilirler. Soru, yorum ya da görüşlerini bize iletebilirler arkadaşlar. Bu bilgiyi de aktardıktan sonra isterseniz her zamanki gibi yayınımıza son zamanlarda özellikle her zamanki gibi diyeyim DXY ile başlıyoruz. DXY ile devam edelim arkadaşlar. Alpay Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Bu arada bu canlı yayın sayısının artması en azından saat olarak farklı zamanlarda müsait olacak arkadaşlarımız için de bence faydalı olacaktır diye umut ediyorum arkadaşlar. Şimdi DXY'ye baktığımız zaman özellikle sabahki yayınımızda bahsetmiş olduğumuz bir 97.46 direnci vardı arkadaşlar ve 97.46 direncine kadar yükselen DXY bu noktayı yukarı yönlü geçmekte zorlanıyor ve dirençle karşılaşıyor. Ancak yine tekrarlıyorum, 97.46'nın üzerinde özellikle mesela 3.5'ta gelecek olan veriyi de dikkate alırsak 97.46'nın üzerinde bir direnç bölgemiz daha var. O bölgeye kadar bir yükseliş gelebilir arkadaşlar DXY için. Bu bölgemizde 97.60 seviyesi ki kırılmış olan yükselen takozun artık son noktası diyebileceğimiz bir nokta burası DXY için. Eğer buradan tekrar içeri girerse, yani bir önceki tepe noktası olan 97.70 seviyelerine doğru bir hamle gelirse tekrar DXY'de 4.23 Expo seviyesinin testi düşünülecektir. Yani 97.85 düşünülecektir. Ancak özellikle bu direnç bölgesinden dönen DXY için teknik anlamda baktığımız zaman bir düşüş öngörümüz halen devam ediyor ki sabahki yayında da bahsetmiş olduğumuz 261 Expo seviyesine kadar bu düşüşün devamını bekliyoruz. Bu düşüşün devamının, daha doğrusu bu düşüşün başlayacağını bize gösterecek En kritik seviye şu anda 97.20 bölgesi. 97.20 seviyesi eğer aşağı yönlü kırılırsa DXY'deki düşüşün artık netleştiğini ve 96-97, 96-80 bölgesine doğru düşüşlerin başladığından bahsedebiliriz arkadaşlar. Euro dolarla devam edelim. Şimdi Euro dolarda özellikle sabah yayınımızda bir düşüş hareketinin başlaması için geçilmesi gereken süreden, geçilmesi gereken seviyeden bahsederken 1.10.37 ve 1.10.28 seviyelerinden bahsetmiştik. Ardından da <coughs> 1.10.17'deki 61.8 Fibonacci retracement seviyesinden bahsetmiştik ki buraların artık bir destek olma durumunun önemli olduğundan bahsetmiştik. Yani satış tarafında kalmaktansa, kısacası özetlersek sabah anlattığımız euro doları satış tarafında olmaktansa alış tarafı için desteklere gelmesini beklemenin daha doğru olduğunu söylemiştik ki bugün 1.10 seviyesine kadar gevşeyen euro dolar şu anda 1.10.30 seviyesine kadar da tekrar yükselişlerini sürdürmüş durumda. Tabii ki bu yükselişin kalıcı mı yoksa bir tepki yükselişi mi olduğunu bize gösterecek olan iki tane kritik düşüncem var euro dolarla ilgili. Bir tanesi zaten genel anlamdaki 3.5'taki gelecek olan veri. Hani verinin sonucuna göre piyasalar bunu nasıl değerlendirecek bunu göreceğiz. Ama bunun dışında yukarı yönlü hareketlerin desteklenmesi için özellikle 1.10.37 seviyesi şu anda kritik gözüküyor. Yani kırılmış olan şuradaki üçgen diyebileceğimiz, kırmızıyla çizmiş olduğum üçgen diyebileceğimiz formasyonun şu anda kırılması gereken seviyesi 1.10.37. Ardından da zaten asıl tepe noktamız olan 1.10.69 seviyesine doğru bir yükseliş hareketi gelebilir arkadaşlar Euro dolarda. Ki 1.10.69 seviyesini eğer yani 1.10.37 seviyesi kırıldıktan sonra 1.10.69 seviyesine doğru bir yükseliş görürsek 1.10.69 seviyesinden sonra ben geri çekilmelerin daha net bir alım fırsatı olduğunu düşünüyorum Euro dolar için. Bu nedenle şu andaki durum bence önemli. Peki satış için neresi düşünülebilir? Satış için bugün 1.10 seviyesi kritik. 1.10 seviyesinin kırılmasıyla tekrar 1.0960 bölgesine doğru bir geri çekilme olabilir. Ama yine söylüyorum 1.0960 bölgesi aşağı yönlü kırılmadan halen 1.0960 bizim için önemli bir destek noktası arkadaşlar Euro dolar için. Pound dolarla devam edelim. Karafet hocam hoş geldiniz. İlkay hocam hoş geldiniz. Şimdi pound dolara baktığımız zaman pound dolardaki bir geri çekilme aslında pound yeni de ciddi anlamda etkileyen bir geri çekilme geldi. Özellikle 1.40.17'deki direnç üstünde bir kapanış yapmasına rağmen ardından sert bir düşüş hamlesi geldi ve 1.39.64 desteğine kadar da bu geri çekilme devam etti pound dolarda.
Aslında pound yen ve pound dolar için ki benzer bir durum euro dolar için de geçerli söylemlerimizde. Yani artık geri çekilmelerin bir anlamda alış fırsatı olduğunu düşünüyorum. Özellikle pound ve euro'da. Euro'da tabii 1.0960 bizim için önemli. 1.0960 kırılırsa eğer satış tarafına geçeceğiz özellikle euro dolarda ama pound dolarda bizim için kırılması gereken, yani aşağı doğru geçilmesi gereken en kritik seviye 1.3817. 1.3817 seviyesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece dönüşlerdeki destek noktalarını kullanmaya devam edeceğiz. Şu anda bizim için önemli destek noktası diyebileceğimiz iki tane kritik nokta var. Şu an kanalın altında olması itibariyle bunu söylüyorum. 1.3902 ve 1.3880. Bu noktalar aslında buraya bir taralı bölge olarak yaparsak daha belirgin olur. Evet, şimdi bu taralı bölgeye doğru bir geri çekilme pound dolarda yine alım olarak değerlendirilebilir ama mutlaka destek aldığını görmek zorundayız. Yani pound doların hala üzerindeki satış baskısını da düşünürsek pound dolarda limit emirlerin şu an sıkıntılı olabileceğini düşünüyorum. Bu nedenle olası geri çekilmelerde 1.3880 ve 1.3902 bölgesindeki destek alması durumunda buy tarafına geçilebileceğini, eğer 1.3880 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa 1.3817 seviyesine kadar da geri çekilmelerin olduğunu olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Pound dolar için. Yukarıda bizim için şu anda tekrar kanalın altına inmesi sebebiyle geçilmesi gereken, yani yukarı yönlü hareketleri destekleyecek seviyemiz 1.3982 seviyesi. 1.3982 seviyesinin altında kalırsa pound dolar yine az önce bahsetmiş olduğumuz destek noktalarına doğru geri çekilmeleri görebiliriz. 1.3902 ve 1.3880 bölgesine doğru. Ancak 1.3982 seviyesinin yukarı yönlü geçerse bugün tekrar pound dolar tekrar 1.4017 ve hatta tepedeki direnç bölgesi olarak gördüğümüz 1.41-1.41.26 bölgesine doğru da yükselişlerin devamını görebiliriz arkadaşlar pound dolarda. AUD USD'yi çok fazla üzerinde durmak istemiyorum. AUD USD yükselen trend içerisinde ve orta bölgede 72.14 desteğini kırdı ama halen net düşüş göstermiş durumda değil. O yüzden AUD USD'de bugün en azından işlem önermiyorum. AUD USD'de işlemi olan arkadaşım olduğunu düşünmüyorum ama eğer olan arkadaşım varsa şöyle söyleyeyim. Buy pozisyonlar için 0.7186 seviyesi kritik. Bu noktanın altına inerse tekrar 61.8 Fibonacci seviyesine, yani 0.71 40 bölgesine doğru düşüşleri görebiliriz. Yine 72.14 seviyesi kritik. 72.14 seviyesinin geçilmesiyle birlikte de tekrar bir önceki tepe seviyelerine doğru yükselişler AUD USD için yaşanabilir ama yine tekrarlıyorum, pozisyonu olmayan arkadaşlar için AUD USD'de bugün pozisyon önermiyorum arkadaşlar.
USD-CAD'e baktığımız zaman her ne kadar 1.35-22 desteğini aşağı doğru kırmış olsa da göstergelerimizin de bize işaret ettiği gibi bir yükseliş beklentimiz halen devam ediyor USD-CAD'de. Bu yükselişin devamını sağlayacak bugünkü en kritik seviye, onu çizelim arkadaşlar artık. Bizim için önemli. 1.35-52 seviyesi. 1.35-52 seviyesini bugün yukarı yönlü geçmesi durumunda USD-CAD'in bir önceki aslında direnç olarak çalışan bölge 1.36-11 seviyesine doğru bu yükselişlerin devamını bekliyorum. Ki buy pozisyonlar için biliyorsunuz buy pozisyondayız USD-CAD'de. USD-CAD için çok uzun vadeli bir buy pozisyonu düşünmüyorum. 40-50 pip, 30 pip, 60 pip ne bulursanız USD-CAD'de kapatma tarafındayım. O nedenle uzun vadeli USD-CAD'de beklentim yok. Ancak petrolü hemen arkadaşlar göstermek istiyorum. Petrolde ilginç bir durum var çünkü. Petrolde 34 seviyesi çok kritik. 33.95'te bir direnç var petrolde. 33.95 seviyesinin kırılmasıyla yeni zirveler gelebilir petrolde. Ancak 33.95 ve 34 bölgesinin yukarı yönlü geçemezse petrolde 32.44, 32.45 bölgesine kadar da bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bu nedenle USD-CAD gerçekten çok kritik. Yani petrol direnci zorluyor. USD-CAD desteği zorluyor. Bu anlamda o yüzden çok uzun vadeli, çok uzun beklentiler içerisinde olunmaması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar USD-CAD'de. Dolar yen'den devam edelim. Şimdi dolar yene baktığımız zaman sabahki çizmiş olduğumuz Expo'da bir revizyon yaptık arkadaşlar. Sabahki çizmiş olduğumuz Expo şu bölgedendi. Açıkçası bugün tekrar kontrol ettiğimde Expo'nun bu noktada olması daha doğru gözüküyor. Ve bu anlamda baktığımız zaman da 61.8 Expo seviyesinin yani 112.57 seviyesinin dolar yen için şu anda kısa vadede destek olduğunu görüyoruz. Eğer 112.57 seviyesi dolar yen tarafından aşağı yönlü kırılır ise satış düşünülebilir dolar yen için. Ancak 112.57 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece ki alış yapmak için tekrar 112.99 yani 113 seviyesinin üstüne çıkması gerekiyor dolar yenin. 113 seviyesinin üzerine çıkmasıyla tekrar alımlar yapılabilir. Hedefler olarak baktığımız zaman 113.67 ve 114.76 seviyeleri hedef konumunda olur. 113 seviyesinin üstünde dolar yende. 112.57 seviyesinin altında ise 112.27 ve 111.66 seviyeleri tekrar hedef konumunda olacaktır arkadaşlar dolar yen için. Euro yen'e baktığımız zaman 124.25 bugün sabahki yayınımızda da bir destek noktasından bahsetmiştik Euro yen için. Yen çaprazlarındaki yukarı yönlü beklentim halen devam ediyor. Yen çaprazlarında satıştan ziyade <coughs> Alış tarafında olunmasını tercih ediyorum. Bu Euro Yen ve Pound Yen için geçerli. Dolar Yen için biraz daha farklı. Çünkü az önce bahsetmiş olduğum destek kırılırsa dolar yen'de bir düşüş hareketi gelebilir. Dolar yen için ama Euro yen ve açıkçası Pound yen için yukarı yönlü beklentim halen devam ediyor. Pound yen de şu anda bir destek noktasında ve diğer destek noktamızda 123.90 seviyesi. Özellikle 123.90 seviyesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece geri çekilmeler yine alım olarak değerlendirilebileceğini düşünüyorum yen çaprazlarında. Ancak 123.90 seviyesinin kırılmasıyla Euro yen içinde alış tarafından çıkılması önemli. Çünkü tekrar 123.06 bölgesine doğru geri çekilmeler gelebilir arkadaşlar Euro yen'de. Pound yen'e baktığımız zaman şu anda 157.50 seviyelerinde hareket ettiğini görüyoruz Pound yen'in ki Wolf Boğa formasyonunu bugün sayfamızda da paylaşmıştık. Şu anda bu Wolf Boğa formasyonunun bozulması için özellikle 156.99 seviyesinin aşağı yönlü kırılıp devam ediyor olması lazım Pound yen'in. 156.99 seviyesi aşağı kırılıp devam etmediği sürece Pound yen'deki yükseliş beklentim halen devam ediyor. Bugün özellikle 100 expo seviyesi yani 158.13 seviyesini yukarı yönlü kırmış olsa dahi tekrar pound dolardaki sert düşüşle birlikte pound yen'de de bir geri çekilme söz konusu oldu. Bu gri taralı alan bizim için önemli arkadaşlar pound yen'de. Tepe noktası 157.20, dip noktası ise 156.99 bu gri taralı alanın. Bu bölge aşağı yönlü tekrar ediyorum kırılmadığı sürece buy pozisyonları için sıkıntı olmadığını düşünüyorum ki tekrar 158.13 seviyesinin kırılmasıyla birlikte de yeni zirvelerin hatta bunun 159.59 bölgesine doğru da bu yükselişlerin devamını bekliyorum arkadaşlar Pound Yen'de. Aslında bugünkü hareketine şöyle bir baktığımız zaman Pound Yen'in yani bir destek noktasına doğru geri çekiliş, bir yükseliş, ardından destek noktasına tekrar bir geri dönüş ve destek noktasında yine destek görmesi ki bunu daha net değil şu anda gerçekten destek aldı mı almadı mı bunu 158.13 gösterecek ama şu anki görünüş itibariyle aslında dünküne çok benzer bir durum söz konusu. Bakın şuradaki destek noktasından aldığı yükselişte direnç bölgesine doğru bir yükseliş. Dirençten tekrar destek noktasına doğru bir geri çekilme ve destek noktasından tekrar yukarı yönlü bir hamle gelmişti Pound Yen'de dün. Bugün için de böyle bir şey olacak diye zaten söylemek imkansız düne bakarak ama görsel olarak dünkü yaptığı hareketin aynısını yaptı şu ana kadar Pound Yen. Bunun devamı 158.13 seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar Pound Yen'de. NZD USD'ye baktığımız zaman bugün Olgun Hocam da sormuştu satış yapılabilir mi diye. Yapılabilir ancak 67.80 seviyesini de test edebilir diye konuştuk. Şu anda baktığımız zaman hemen rakamı görmek istiyorum. 67.40 seviyelerinde hareket ediyor. Yalnız şu anda bir destek noktasında olduğunu unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. NZD USD'nin bir üçgenin hemen üstünde bir destek noktası var. Bu destek noktasının alt kısmı da 67.17 seviyesi.
67.17 seviyesi eğer aşağı yönlü kırılırsa özellikle bir sonraki bekleyeceğimiz kırılım noktası ki onu hemen çizeyim arkadaşlar burada. Yayını sonradan seyreden arkadaşlar için kolaylık olsun. 67 seviyesi. Yani eğer düşüşler devam ederse takip edilebilecek önemli destek noktaları bunlar. 67.17 ve 67 seviyesi. Eğer 67 seviyesi kırılır ise biraz daha rahat bir şekilde 66.80 ve onun hemen altındaki 66.70 seviyeleri hedeflenebilir NZD USD'de. Ancak halen önünde önemli desteklerin olduğunu da unutmamamız gerekiyor arkadaşlar NZD USD için. Bu anlamda indikatörlerimize baktığımız zaman NZD USD için şu an satış verdiğinde ekleyelim arkadaşlar son cümle olarak NZD USD. Dolar TL'ye bakalım. Dolar TL'de özellikle beklentimiz zaten 2.91.29 seviyesinin kırılmamasıydı. Ve düşüş kanalından aldığı tepkiyle birlikte şu an 2.93.70, 2.93.80 seviyelerine kadar yükselişlerini sürdürdü Dolar TL. Şu anda 4 saatlik grafiğe baktığımız zaman 2.93.40 seviyesinin üzerinde kalıyor olması Dolar TL'deki yükselişlerin de aslında bir anlamda tetikleniyor anlamına gelebilir. Bu anlamda bugünkü hedefim Dolar TL'de 2.94.70 yani 161.8 Expo seviyesini ziyaret etmesi olabilir. Biliyorsunuz bugün bir açıklama olacak. Fitch tarafından bu Dolar TL'yi yakından ilgilendiriyor. Bu anlamda özellikle geri çekilmelerde 2.91.30 aşağı yönlü kırılmadığı sürece alım fırsatları verebilir Dolar TL. Ama şu anki görünüme göre baktığımız zaman 2.93.20 seviyesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece Dolar TL tekrar yükselen trend içerisine girdi diyebiliriz ki bunu aynı zamanda bizim kullanmış olduğumuz indikatörler de net bir şekilde destekliyor arkadaşlar. Son olarak altına bakalım. Altın gerçekten gitgelli bir seyir içerisinde. Özellikle 1238 ve 1228 arasında, hatta bunu 1242 dersek daha doğru olur. 1242 ve 1228 arasında gidip geliyor altın. Ama açıkçası günlük grafikteki 1258 direnci yukarı yönlü geçilmediği sürece yükselişteki direnç bölgelerinin kısa stop losslarla satış olarak değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Şu anda bunlardan bir tanesi 1238, bir diğeri de 1252, pardon 1242. Bu seviyelerden kısa stop losslarla satış denenebilir altından. 1242 eğer yukarı yönlü geçilirse 1250'ye kadar da alım denenebilir arkadaşlar altın için. Evet arkadaşlar, sizlerin sorusu yoksa diğer paritelerle ilgili bugünkü ve bu haftaki canlı yayınlarımızı burada bitirmiş olalım. Bugün iki canlı yayın yaptık. İnşallah dediğim gibi uygun fırsatları bulduğumuzda daha sık ve daha fazla da canlı yayınlarla birlikte olmayı umut ediyorum arkadaşlar.
Foreks Forum TR'nin hazırlamış olduğu günün analizi programını burada bitiriyoruz. Herkese şimdiden iyi tatiller diliyorum. Haftaya pazar akşamı yine saat 22'de canlı yayınımız olacak. Önümüzdeki hafta canlı yayın saatimiz 22. Bunun da hatırlatmasını yapmış olayım. Ve tekrar herkese iyi tatiller diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.